Hipotiroid nedir? Hipotiroid, tiroid bezinin yeterli miktarda T3 ve T4 hormonları üretememesi durumudur. Bu hormonlar vücudun enerji kullanımı, vücut ısısı, kalp atım hızı ve ruh hali gibi hayati işlevleri düzenler. Düzeyleri düştüğünde metabolizma yavaşlar ve vücut adeta ağır çekimde çalışmaya başlar. En sık nedenleri Hashimoto tiroiditi, bağışıklık sistemi tiroidi hedef alır. En yaygın sebeptir: İyot eksikliği, tiroid ameliyatı veya radyoaktif iyot tedavisi, bazı ilaçlar, doğumsal nedenler. Belirtiler, herkeste aynı şiddette olmaz ama sık görülenler: halsizlik, çabuk yorulma, kilo alma ve ödem, üşüme, soğuk hassasiyeti, cilt kuruluğu, saç dökülmesi, kabızlık, depresif ruh hali, unutkanlık, kalp atımının yavaşlaması, kadınlarda adet düzensizliği. Tanı nasıl konur derseniz eğer, basit bir kan testiyle, TSH yüksek, T3 ve T4 düşük, gerekirse antikor testleri ve ultrason eklenir. Tedavi, genellikle tiroid hormonu kullanılır, ilaç sabah aç karnına, suyla alınır, düzenli kan kontrolleriyle doz ayarlanır, doğru dozda yaşam temposu yeniden canlanır. Günlük yaşamda dikkat edilecekler: ilacı düzenli kullanmak, iyot dengesine dikkat etmek, fazlası da zarar, selenyum, çinko gibi mineraller yeterli olsun, aşırı soya tüketimini sınırlamak, düzenli uyku ve hafif egzersiz. Videoyu izledikten sonra hipotiroid olabileceğinizi düşünüyorsanız, mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurun. Lütfen kendi kafanıza göre ilaç kullanmayın.